Öncelikle fonksiyonun tersini almamız gerekiyor. Tersini alırken ne yapıyorduk? İçerideki ve dışarıdaki değerini, yerlerini değiştiriyorduk, değil mi? Yazalım. F'in tersinde üç üssü x eksi bir eşittir x kare olarak yazmamız yeterli. F'in tersinde seksen değerine ihtiyacımız var. Bu durumda içerideki ifadeyi seksene eşitlememiz gerekecek. Yani üç üssü x eksi bir eşittir seksen olmalı. Buradan üç üssü x'in seksen bire eşit olduğunu, x'in de buradan dörde eşit olduğunu görürüz. Çünkü seksen bir sayısı üçün dördüncü kuvvetiydi. Bu durumda gerekli ifadeleri yerine yazalım fonksiyonumuzda. F'in tersinde üç üssü dört eksi bir eşittir dördün karesi olarak yazılır. Yani f'in tersinde seksen eşittir on altı olarak bulunacaktır.